Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şuraya çıkacağız arkadaşlar. Şuradaki yer şurası. Diğer yere çıkmayı gerçekten önceden çok denemiştim arkadaşlar pusmak için. Ama yok arkadaşlar, çıkılmıyor var ya. Rahat bir yarım saat değil de bir 10 dakika çıktım. Bir 10 dakika uğraşmışımdır diğer yere çıkmak için ama buraya çıkmak daha basit. Neyse ben şuradan çıkayım bilindik yoldan. Zıplayamadım. Şuraya çıkalım bir arkadaşlar. Buraya da çıkalım. Arkadaşlar benim mevcut abonem 34. O yüzden 34 kilo alacağım. Şunlar bir uyansın. Şuraya bir top atayım. Şöyle hepsi uyanınca bam. Bir oldu arkadaşlar. Ve 2, 3 saysak 4, 5, ya 5 oldu arkadaşlar. 6, 7, 8, şöyle 8 oldu arkadaşlar. 9, 10. Hop hadi 11, hadi 11, 11 çok, ha 11 baygınmış arkadaşlar. Böyle tek atan. Şunu 400 dolar verdim ya. O 400 dolar değildi ya, pardon hatırlamıyorum. Şöyle baydık 10 etti herhalde. 12 mi ne etti ya. 10 sayıyorum. 10, 11, 11. 11'imizi alalım. 11, 12, 13. Hop geliyor arkadaşlar. 14, 14, hop. 15. Öyle artık. 16, 17 gelir mi? 17, 18, 19, 20'ye tek atar mıyım? Yes. Tek attım. 21. Az kaldı. 22. 23. Benim yardımcılarım. Ah. 23. Şöyle. Onların öldürdüklerini de sayıyorum. 24. Yarasayı takip edelim. 24.
25. Gel buraya. 26. Şöyle 27. 27, 27, 27. Hadi. 28. 29, 30. 31. Son 3. Hadi. 32. 34. Aa, 34 bitti arkadaşlar. Ya 34. Daha fazla abonem var sandım. Keşke daha fazla olsaydı arkadaşlar. <coughs> Her şey sizin elinizde. Abone olarak abone sayımı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şunlar sizin için. Paraları da alayım, lazım olur. Arkadaşlar ve şimdiki videomda size şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Orada vurdum gördüğünüz gibi 34 tane kişiye. Yani çok azdı çünkü abonem de çok az. Kimse izleyenler abone olmuyor. Keşke her izleyen abone olsaydı da zengin olsaydık. Yani zengin olamıyoruz ama ya bayağı bir abonem olurdu her izleyen abone olsaydı. Neyse bir silahlara bakacağım. 150 lira. Bu 1070 TL. Neyse. Şu ADS'ler var ya, beni sinir ediyor. Burası meyve yeri. Neyse arkadaşlar, ben size bazı yerlerin içini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şu pool ne demek oluyor bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten çok iyi bir yer. Bakın. Burada bunu bakın tıkladığınız gibi buradan bonus alabiliyorsunuz. Değişme yani takas yapabiliyorsunuz. Bir de buradan bonus alabiliyorsunuz reklam izleyerek. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Oo arkadaşlar bir dakika karıştı. Heh, tamam. Buraya gelip arkadaşlar buradan geçerek gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesin ya da bazı kişilerin buradan görüp de gelmek istediği yere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya oyun yapımcısı buraya fazla emek vermemiş gibi gözüküyor ama burada bir tık daha fazla zıplatsaydı iyi olurdu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Burada yüzebiliyorsunuz. Yani acayip derecede iyi. Burayı ya benim gibi bilmeyenler ve şimdi öğrenenler like atıp abone olabilir arkadaşlar. Diğerleri de abone olsun like atıp.
Neyse. Buranın bir de üst katı var arkadaşlar. Oraya hiç çıkmadım. Aa, burası da varmış. Ha, burası şey zaten. Aa, çıkamıyorum ya. Üst kata bir çıkacağım. Üst kat. He, uçakta uçuş yeri. Ben ağaca hop, ağaçtan da yere. Dostum, paramı geri verir misin? Neyse. Gördüğünüz gibi pool'un içi öyleydi. Şu direksiyon arkadaşlar çok sinir ya. Bakın gerçekten çok kötü. İyi ki de yön tuşu da koymuş oyunun yapımcısı. Buradan arkadaşlar bir gidelim bakalım. Sinema. Gelin bakalım. Aa! Gerçekten biraz ya benim ayarlarım bozuldu bilmiyorum ama böyle oldu. Neden olduğunu bilmiyorum. Ha arkadaşlar ya içlerini biliyorsunuzdur herhalde. Yani kafeyi zaten önceden göstermiştim. Ha, School'a bir de bakalım. Sonra ben size bir şey göstermek istiyorum. Ha, bankaya da bir bakalım. Merakınız kalmasın. Arkadaşlar bankanın en üst katında çok güzel bir yer var arkadaşlar. Burası yine çalışma yerleri. En üst katta şu oyuncu koltuğunu çok beğendim arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzelmiş. Neyse. Aşağıya inelim. Oradan size şeyi göstermek istiyorum. School'un içini. Ya şuradaydı ya. Bir arabaya bindim. Neyse. Hop. Okula silahlı baskın. Şaka. Gelelim bir bakalım. Bir tane kapı var. Açıl. Açıl susam açıl. Niye açılmıyorsun? Abisi. Niye açılmıyor? Burası. Oo, oyunun yapımcıları yeni yer mi ekliyor yoksa? Aa, açıldı. Aa, burayı önceden de açmamıştım. Spor salonu. Abi çok karıştı ya.
Anne.
Böyle bir
İnternet çok
Tamam.
Ama şöyle bir bakalım, gördüğünüz gibi böyle. Burası ne bilmiyorum arkadaşlar. O ya, şunu vermeyin artık ya. Ben nasıl çıkacağım? Şimdi ben nane yemedim mi? Çık hadi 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 hadi. Oo, oyunum çok etti. Çok güzel. Şuraya geç. Açalır mısın güzel kapı? Güzel kapıcığım, açılır mısın güzel kapı? Güzel kapı. Güzel kapı. Güzel kapı. Kaldım, mahsur kaldım. Heh. Ateş etmeyin artık. Şuradan school'a bir girelim. Ya gördüğünüz gibi burada sınıf vardı. Abicim yeter artık, şunu vermeyin ya. Ben hemen üst kata arkadaşlar, oyunum niye böyle oluyor bilmiyorum. Ayarlarım mı bozuldu? Ayarlarımı bu videodan sonra düzelteceğim arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Niye herkesin masasında kitabın yarısı kadar silgi var? Ve kalem silgiden küçük. Neyse işte school party'nin saçmalıkları. Bir tane üst kata çıkalım. O da. Ah. Burası da böyle müzik odası. Gerçekten iyi yapmış okulun ya oyunun yapımcısı. Neyse biz burayı göstermiş miydim? Göstermiştim sanırsam. Kim ateş ediyorsa onu bulurum bak. Sen miydin? Sağ ol kendini gösterdiğin için. Neyse. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi size göstermek istediğim konuya geliyoruz. Şimdi şu oyundaki isimlerin, araba isimlerinin bir mantıksızlığına bakar mısınız? Arkadaşlar Velociraptor. Velociraptor. Aynen. Bak BMW, BMW, dur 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 dur. Durar mısın BMW? BMW dur. BMM G Power. BMW 5X'ti bu. Bakın başka. Bu neydi? Bunu tam bilmiyorum arkadaşlar. BMW i8 elektrik. Yani elektrik kanka. Bu elektrik, evet. Elektrik kaynağı. Eşref Tekin arabası. Aquata Salvador. Lamborghini, bu Ferrari pardon. 371 Italiano mu? Ne alakası var? Heh, BMW. BMW neyse. Laredo. MMM pardon, BMW değil. Limbo. Hypersport. Başka başka başka.
Şunu açalım. Geleni vururum. Geleni vururum. Ben sana ne diyorum? Duymuyor musun beni? Gelme. Gelme. Boşuna gelme. Neyse gidelim. Heh, bakın McLaren. Hyper RS. Ben Bugatti Veneto. Hadi Veyron desen anlayacağım da Veneto ne? Bu Lada Samara mı? Yok. Arkasını bir tık benzettim de. Subaru. Evo. Evet, Evo. O evmiş arkadaşlar. Bilmiyorsanız öğrenin. Ah, BMW. Şu BMW ile azıcık dolaşmak istiyorum. Arkadaşlar bakın ne olur diğer videolarımı izleyin, like atıp abone olun. Ve benim videolarıma arkadaşlar gerçek mi yalan mı serisi çıkartacağım. Siz adam akıllı yorum bile yapmıyorsunuz ama izliyorsanız neden yapmıyorsunuz? Bakın diğer videolarıma baktım. Attım, tamam mı? Ertesi gün baktım gece uyurken kaç izlenme almış biliyor musunuz arkadaşlar? Sizler tarafından. 130'lardaydı. Ama bak bir bakıyorum yorumlara 0. Ondan sonra like'lara bakıyorum 1, 2, 0, 0, 3. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Azıcık dolaşalım şundan ya. Sahile gideceğiz. Şimdi sizinle birlikte size bir şey göstermek istiyorum. Pardon, burası değildi. Şuradan. Abicim dön hadi. Hadi dön. Abi yakıt bitti. Neyse. Şöyle basalım. Biraz sessiz kaldım arkadaşlar. Sonra, abi nasıl indin ya? Bir şu BMW. Ya sen de korna çalma var ya. İndireceğim arabadan bir tane yumruk atacağım yüzüne. Arkadaşlar az önce ben yakıtı fulllemiştim de. Yakıtı bu araba herhalde su niyetine içiyor. Motorunu bir tık fazla güçlendirdim. Bak çarpma artık.
Abi sahilin yolunu unuttum. Bakın arkadaşlar, sahilde böyle atlıyorsunuz değil mi arabayla? Bu değil arkadaşlar. Hiç denemediniz mi şunu ya? Şöyle. Bunu denemediniz mi? Bakın. Ama ileri vitese nasıl taktığınız anda hemen şey oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Geri geri gidebiliyoruz ama ileri vitese tak. Bak. Bir milim gitse bile şey oluyor arkadaşlar. Neyse şuradan gidelim. Ya arkadaşlar ben uçak seyrine çıkacağım. Şu şehirde ne var ne yok bir gözetlemek istiyorum ya. Uçak seyri de oradaki seyir değil yalnız. Buradan gidelim. Abi şu adamı ikidir görüyorum. Şuraya geleyim. Rengimiz mavi. Tamam. Arkadaşlar bir gözetleyeyim ne var ne yok ya her yere. Tamam. Sandık var. Güzel. Şimdi gidelim. Büyük sandık var. Evet biliyorum. Evet biliyorum. Arkadaşlar eğer bir dahaki videomda gizli havuzun altına kendi evimdeki yani gerçek hayattaki değil. Aa, ben bunu uzun zamandır arıyordum. Arkadaşlar ben bunu uzun zamandır arıyordum. Aa, özlemişim de. Eskiden ben bunu çok seviyordum arkadaşlar. Gerçekten acayip derecede bir tık fazla seviyordum. Aa, bunun ayarı bozuk gibi, neyse. Zaten bu artık favorim değil. Arkadaşlar ben bunu eskiden bir tık fazla seviyordum ama sonra oyunda bir yerde vardı arkadaşlar. O yerde herhalde şeydeydi. Hileleri gösterdim videosunda toplamıştım tüm şeyleri arkadaşlar. Canım sıkıldı diye yani siz de görün diye. Diğer tüm lüks arabaları topladığım videosunda hepsini tam toplayamamıştım arkadaşlar. Tekrar topladım. Bunu hiç görmemiştim. Arkadaşlar bakın ben demiştim sahilin yanında şuralardaki bir evde var diye aynısına. Var demiştim. İşte o evdeki bundandı. Aynısındandı. Gerçekten değiştirmişler diyelim ya. Ondan fazla hiçbir şey kalmamış gibi.
Şu Bugatti'leri var ya, yolda arasam bulamam. Ne oluyor? Evet, şuraya gelelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi size yerleri gösterdim. Her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Ama siz beğenip like atıp abone olmuyorsunuz. Ya 3 tane şey yapacaksınız arkadaşlar. En fazla 5 saniyenizi alır ya. 5 saniye için yani yapılmaz arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Arkadaşlar ben geçenlerde şu silahı almak için kaç lira? 800 TL toplamıştım. 800 TL toplamak için canım çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi bir tane video yaptım siz de izleyin diye arkadaşlar. Hemen kaç liram oldu? 1400. Gerçekten yani fazla ya. Azıcık takılmak istiyorum arkadaşlar sizle birlikte. Yapma canım. Yapma dostum, yapma. Yapma yapma. Diyorum sana, diyorum diyorum. Beni dinle. Şu büyük sandığı açacağım. Elimde balon dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Geldi. Şimdi de Allah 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 Allah. Allah. Gebersinler. Adam olun. Size demedim arkadaşlar, yanlış anlamayın ha. Şunu da açacağım azıcık. Arkadaşlar paramı 2000 yapacağım. Bir de gerçek bir oyun serisi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gerçekten yorum yapmıyorsunuz ya. Yorum yapmıyorsunuz. Şunu tutsana. Şu paraları da alalım arkadaşlar. Bunları da alalım. Artık diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar gerçekten. Ya, yoruldum ya. Bir de hastayım. Biraz sessizim, kusura bakmayın. Bu da bir burası market değil miydi? Neyse. Şuraya bir gidelim arkadaşlar markete.
Bir silahlara bakacağım. Arkadaşlar, bu biraz güzel duruyor ya. Şu da güzel duruyor. 250 dolar. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Arkadaşlar, bir sonraki videom ne olsun? Bence bir sonraki videoda arkadaşlar, sizin yazdığınız yorum ya, genellikle yorum atmıyorsunuz ama küçük video olacak, yani kısa video olacak. Yani shorts videosu değil de kısa video olacak arkadaşlar benim tahminimce. Siz zaten yorum atmıyorsunuz ama yorum atanlar için arkadaşlar şöyle bir seri çekeceğim. Gerçek mi yalan mı arkadaşlar? Bakacağım ya, yorumlarınıza bakacağım. Atmıyorsunuz ama atanlar için. Onların School Party Craft ile yazdığı şeylerle ilgili bakacağım. Ne yazdıysalar. Biraz fazla uzattım, pardon. Ne yazdıklarını okuyacağım. Sonra da School Party Craft'ta yapacağım. Gerçek mi yalan mı ona bakacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.